Yedigöller Milli Parkı yolunda kontrolden çıkan otomobil yirmi beş metrelik uçuruma yuvarlandı. Sürücü kazayı yara almadan atlatırken eşi hafif şekilde yaralandı. Kaza Yedigöller Milli Parkı'na yaklaşık on kilometre kala meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yedigöller Milli Parkı'ndan Bolu yönüne giden Orhan Uzun yönetimindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini yitirmesi sonucu yoldan çıkarak uçuruma yuvarlandı. Yaklaşık yirmi beş metrelik uçuruma uçan otomobil ağaçlara çarptıktan sonra yan yattı. Kazayı gören sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye yüz on iki acil, jandarma ve itfaiye ekibi yönlendirildi. Araçta bulunan sürücü Orhan Uzun ile eşi Emine Uzun, vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarılarak uçurumdan yukarı taşındı.
Gidelim ya.
Düzce Düzce'ydi abi.
Vermiş değilim.
Orhan Uzun kazayı yara almadan atlatırken eşi hafif şekilde yaralandı. Emine Uzun yüz on iki acil servis ekibi tarafından kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı.
Mehmet sen tut. Bak.